Merhaba değerli takipçilerimiz. Bu ürün inceleme videosu ile beraberiz. Daha önceden bu ürünün spoilerını sizlerle paylaştık. Ürünümüz bir on grid solar inverter. Değerli takipçilerimiz, bugüne kadar hep sizlerle off grid solar inverter üzerine paylaşımlarda bulundum. Nadiren olsa da on grid solar inverter videolarım var. Artık olabildiğince sizlere on grid solar inverter üzerine de videolar paylaşacağım. Ee, ürünümüz yeni geldi aslında. Sadece ürünün kargoda sağlamlığını kontrol etmek için açtım. Hala ürün poşetinde duruyor geldiği gibi. İnanın ki ben de sizlerle beraber açacağım. Merak etmiyor değilim. Gerçekten çok merak ediyorum ama sizlerle beraber açmak için beklettim. E, kaç gündür bu videoyu. Şimdi hep beraber videomuza başlayalım. Tüm detayları, diğer detayları video içinde sizlere anlatacağım. Kutuyu açmaya başlıyoruz. Kutuyu açtığımızda zaten ilk önce böyle güzelce bir kargo, böyle bir paketlenmiş, süngerlerle korunmuş bir ürün görüyoruz. Ürün hemen şöyle kullanım kılavuzu. Bunu anlatacağım. Şöyle ürünü çevireyim. Arkadaşlar invertörümüz gördüğünüz üzere. Şöyle bir invertörü alayım ben. Bayağı ağırmış. Değerli takipçilerimiz, invertörümüz bu. Dijital ekranlı. İnvertörümüzü şöyle arkasını çevireyim. Şöyle devasa bir soğutucusu var. Ee, trafosuz bu arada bu invertör diye biliyorum. Şöyle invertörün alt tarafında panel girişleri. İnvertörü D C switch, yani enerji switch'i. Önemli bir şey. Limiter. Bu konuyu ekstradan bir ara anlatacağım. Bir de şebeke bağlantısı. R S iki yüz otuz iki dört yüz seksen beş. E, burası ise biraz sonra kutudan çıkacak bir tane Wi-Fi modülünün bağlandığı yer. R S dört yüz seksen beş bağlantısı da burası. Arkadaşlar invertör biraz ağır işin doğrusu ama güzel bir ürün. Şimdi ben bunu kenara ayırayım. Başka ne var kutuda bir beraber incelemeye devam edelim. Ürünü böyle bir kutu. Şöyle bir bakalım. Ürünün limiter'ı, yani limitleyicisi. Daha sonra anlatacağım. Sadece bir videoyla bununla ilgili anlatacağım ama bunu ana şebekenize bağladığınızda invertör sizin ne kadar tükettiğinize göre ürettiği kadar size enerji verip kalanını da şebekeden tamamlamanızı sağlayan parça budur. Bazı cihazlarda smartmeter diye geçiyor ama bu üründe limiter şeklinde verilmiş. Onu belirteyim.
Şöyle onu da kenara koyayım. Şöyle bir tane poşet var. Bu ürün Wi-Fi modülü. Az önce gösterdiğim yer açılıp bu bağlantı, bunun bağlantısı sağlanır. Bu şekilde Wi-Fi bağlantısını yaparak invertörünüzü uzaktan istediğiniz yerden takip etmenizi sağlayan bir tane modüldür bu. Bununla ilgili de ekstra videom olacak. Kurulumu ile ilgili, özellikleriyle ilgili, uygulaması ile ilgili tüm bilgileri paylaşacağım bir video olacak ekstradan bunun için. Şimdi niye anlatmıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Lakin ben bunca şeyi anlatırsam belki saatlerce uzunluğunda bir video olur. O yüzden e, şimdi yani bu böyle bir video olacağımı bilin ve takipte kalın. Başka ne var diye bakıyorum. Şöyle bir poşet geliyor. Poşette yok yok gibi bir şey. Açayım bu poşeti. Bu parça A C, yani ana şebekenin bağlantısını sağlamak için olan bir parça. Böyle atayım. Solar panel bağlantısı için bir tane konnektör M C dört, bir M C dört daha. Ee, invertörü bağlamak için e, bir çift dübel, bir de invertörün Wi-Fi modülünü bağlamak için bir tane kapak. O sabit ağız kapağı sökülüp onun yerine bu bağlanıyor. Evet arkadaşlar, başka bir şey de yok şu an kutunun içinde. Evet değerli takipçilerimiz, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu böyle bu invertörü aldığınızda kutunun içinden neler çıkacağını, çıkacağına dair bir sizlere bir fikir vermek için bu videoyu sizlerle paylaşıyoruz. Daha sık on grid solar inverter ile ilgili paylaşımlar yapacağım. Bu Deye markası ile ilgili olabilecek, yani kafanıza takılabilecek ya da merak ettiğiniz her şeyle ilgili video paylaşımlarımız olacak kanalımızda. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Abone olduktan sonra çan butonuna tıklayıp açarsanız bu tarz videolar paylaştığımızda anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.